Düşünün, bir alışveriş merkezine geldiniz. Şu an bir alışveriş merkezindeyim. Karşımda görüyorsunuz. Karşımda bu taraf Hollanda, bu taraf Belçika. Yani dükkanın yarısı Hollanda, yarısı Belçika. Bu tarafta Hollanda dili, bu tarafta Belçika dili. Ayrı ayrı kasa, ayrı ayrı her şey ayrı yani. Acayip ilginç bir yer böyle. Görüyorsunuz. Yani aynı yerde iki farklı ülke. Evet sevgili dostlar, Jackie Murat'la yollardayız dedik. Çok ilginç yere geldik. Buradan yolumuz devam edecek. Haydi bakalım nereye. Hazır mısın? Evet sevgili dostlar. Görüyorsunuz. Evin bir tarafı Hollanda, bir tarafı Belçika. Yani şu an Hollanda ile Belçika'nın arasındayım. Canım istediği zaman Hollanda'ya geçtim. Burada Hollanda yasası geçerli. Şimdi Belçika'ya geçtim. Belçika kanunu geçerli. Yani Hollanda, Belçika. Az önce arkadaşımla yemek yedik karşılıklı. O Hollanda'da yedi, ben Belçika'da yedim yani. Görüyorsun arkada bu evin bu tarafı Belçika, bu tarafı Hollanda. Yani aynı evin numarası otuz üç Hollanda, otuz üç A Belçika. Evet, devam ediyoruz. Burası çok ilginç bir yer yani. Baarle Hertog'dayız. Ee, Belçika Hollanda sınırı. Küçük bir köy ama çok ilginç yerler var. Devam ediyoruz.